Merhabalar, Beykar'dan bu güzel günden hepinize selamlar. Bence bilmeyenin kalmadığı arabalarımızdan biri 1.4 benzinli sedan arabamız. Evet, artık tüm Türkiye'nin çoğu bence bu arabaya biniyor. Binmeyen de büyük ihtimalle almak için bayilerimizi arıyor. Teknik bilgilerine gelirsek 95 beygir 127 torka sahip bir araç. Bu aracımız donanım olarak urban paket. Yani LED gündüz farlarımız, sis farlarımız, 7 inç tablet ekranımız, cruise kontrolümüz, dijital klimamız, ne ararsanız bulabileceğiniz en güzel donanımda, bence de tüm kullanıcıların yeterli görebileceği donanımda bir araç. Rengimiz kurşun gri, gerçekten en çok tercih edilen ve en çok aranan araçlardan biri. Fiyatına gelirsek 364.900. Piyasada gerçekten bu miktarlara bir araç bulamazsınız. Urban paketimizde Easy'ye ekstra olarak 7 inç tablet ekranımız geliyor. Ayrıca dijital klimamız, 2 USB girişimiz var. Ekstra opsiyonel olarak Urban paketimize Launch pakette olan hayalet göstergeyi ekletebiliyorsunuz. Bu opsiyondur. Standart Urban'da yok. Ancak eğer ki şartlar el verirse opsiyonel olarak hayalet göstergemizi ekleterek Urban donanımınızı gerçekten ileri seviyeye çıkartabilirsiniz. Evet, bugün 1.4 Sedan Urban'ı tekrar tanıdık ama hatırlamakta fayda var. Bu aracımızın 1.4 motor seçeneği olduğu gibi 1.3 dizel, 1.6 dizel otomatik, 1.5 hibrit seçenekleri de var. Daha detaylı bilgi almak için sizi Beykar showroomlarına bekliyoruz.